Ben avukatımla konuştum arkadaş. Biz istemedikçe bizi askere maskere alamazlar.
Ee, madem alamazlarmış ya ne diye böyle iki büklüm duruyorsun?
Ne olur ne olmaz arkadaş.
Ya zaten hepimiz hastayla sakat değil miyiz? Adamların hiçbir işlerine yaramayız. Biraz akıllı olun. Hem zaten halk da onları hiç sevmiyor, değil mi?
E tabi sevmiyor. Bir gün bir Alman subayı sokakta geziyormuş. Saati soracakmış. Bir adam gelmiş. Subay saati sormuş. Adam saatim yok demiş. Subay yoluna devam etmiş. Başka bir adam daha gelmiş. Subay tam saati soracakmış ki adam benim de saatim yok demiş. Subay sinirinden kendini vurmuş. <laughs>
Tabii onları aşağılanmayı hazmedemezler.
Tabii ya.
Ara sıra böyle kendini vuran da olsa boyuna bizi vuruyorlar aslında.
Hayırdır sen neden buradasın arkadaş?
Ben sizin gibi değilim. Kara borsacılıktan attılar beni içeri. Aslında sabah kurşuna dizilecektim ama yırttım. Gestapo beni S S aleyhine tanık olarak kullandı. Hatta dediler ki Allah'tan adın Schweyk ve Y harfiyle yazılıyor. Eğer İ ile yazılsaydı seni de Alman sayar askere alırdık dediler. <laughs>
Oo, adamlar artık hapistekileri bile askere alıyor.
Aynen.
Yalnız Alman kökenleri.
Ya da bu bey gibi gönüllü Alman kökenlileri.
Size diyorum ya, tek umut savaşa çıkmakta.
Ben miyobum ki. Rütbeleri ayırt edemem.
E, o zaman seni de dinleme birliğine alırlar. Gelen uçakların, tankların sesini dinlersin. Hem zaten gözleri kötü görenin kulakları çok daha iyi duyar ha.
Baca temizleyicisi bir kadın var. Tam elli krona adamın ateşini yükseltiyor.
elli kron.
Olmadı ona gidelim.
Hıh, o da bir şey mi? Benim tanıdığım bir ebe var Amsterdam'da. Adamın bacağını yirmi krona şak diye indiriyor.
yirmi kron mu?
Hem öyle bir indiriyor ki bir de ömrün hayatın boyunca topal kalırsın.
Adam bayağı ucuzmuş ha.
Beyler, beyler, beyler. Ben bu bacağı sadece beş krona çıkarım.
Yala!
beş kron o bacağı.
Oğlum neler?
Seni ameliyat edip öyle alırlar askere. O zaman ne yapacaksın lan?
He?
Ameliyat ettiklerini bal gibi de askere alırlar ya.
Ya işte böyle.
Gören de der ki Bolşevizm karşısında yürüttüğümüz bu savaşa hiçbiriniz katılmak istemiyorsunuz.
Ne diyorsun lan?
Ne diyorsun lan?
Öyle.
Lan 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 lan! Ortalığın içine etmişsiniz.
Komutanım tam da Bolşevizm'den bahsediyorduk. Nedir Bolşevizm? Zehirli bir yılan. Nerede görürsün Bolşevizm?
Kes!
Halitler.
Konuşmak yasak! Size de yasak!
Ne diyorsun oğlum sen?
Casus lan bu.
Casus mahsus değilim. Yalnızca düzenli olarak Alman radyosu dinliyorum. Siz de dinleyin, çok iyi tantana yapıyorlar ha.
Ne tantanası lan? Rezalet rezalet.
Tantana tantana.
Heriflerin kıçına girecek halimiz yok.
Ha öyle demeyin. O da çok büyük bir meziyettir. Nice hayvan var ki kaplanın bir tarafına girmek için birbiriyle yarışır. Güvenli yer. Kaplan dahi kimse saldırmaz oraya, biliyor musun?
Bay Şvayk! Çok ayıp ediyorsunuz ama. Çeklerin Almanlara boyun eğmesi hiç hoş değil, tamam mı?
Boyun eğmek Evet.
Aynen.
Siz niye buradasınız lan?
Savaşma var. Bak şimdi sokakta bulduk. Ben çalıyorum şimdi.
Lan çalmaya kalkma.
Ama şişman konuştu.
Bizim için her şey zaten yeterince hızlı gidiyor.
Niye çaldın?
Çok doğru. Siz neden içeridesiniz?
Benim biricik köpeğimi çaldılar. O yüzden hapisteyim.
Şipis cinsi miydi köpeğiniz?
Siz nereden biliyorsunuz?
Bahse girerim, adınız da Bodya değil mi? Çok memnun oldum, ben Şival. Ha doğru, yani bu sizi niye ilgilendirsin ki? Hem zaten artık burada olduğunuza göre Alman yandaşı sayılmazsınız değil mi?
Hizmetçimin ifadesi üzerine köpeğimi S S'lerin çaldığını söyledim. Yeter mi?
Ha, yeter tabii canım, yeter. Ha, bakın bizim orada şöyle çok garip bir olay yaşandı, onu size anlatayım mı? Şimdi bizim orada bir tane rahip vardı. Almanlar köyü bastı. S S bunu sorguya aldı. Artık sorguda ne dediler bilemiyorum. Rahip sorgudan çıktığında dedi ki, İsa kim ya? Yani demem o ki eğer siz de S S'ler sorguya alırsa siz de Haritler diye bağırırsınız.
Adınız Şivak'tı değil mi sizin?
Evet, adım Şival.
Gelirken bir adam gördüm. Böyle uzun boylu, şapkalı, ince bir adam. Sizi sordu.
Oğlum.
Sonra kaybettim kendisini. Herhalde avludadır şimdi.
Avluda mı?
Avludadır.
Gel. Gel gel.
Dikkat!
Almanlar! Beş taburla yola çıkmış.
Bu ne boktan marşı ya?
Hey maşallah. Biz bunu kupa mayasında çok daha farklı söylerdik ha. Aynen arkadaşlarla. Bak şimdi. Davulun peşinde yürüyen dağlar var. Davulun peşinde dostumuzdan yaparlar. Kasaplar çalar kurbanlık havasını. Dava yürür kapalı gözlerle. Daha önce boğazlanan koca başlar atamazlar ona bir çiftlik. Avuçları gibi kafaları da boştur. Kanlı elleri bunlar tam kodoştur.
Kasaplar çalar kurbanlık kavasını. Davar yürür kapalı gözlerle.
Sıraya geç lan! Sıraya geç!
Ah ne güzel. Çocuklar şevkle marşımızı söylüyor. Demek oluyor ki sizi sağlam yazıp askere alacağıma çok sevineceksiniz. on saniye içinde hareket hazır olunacak. Marş marş!
Muayene olmadan mı? Haksızlık ama bu.
Ama benim hastalığım var cidden.
Duyduğuma göre birlikte kalıp öküzlük etmeyelim diye bizi farklı birliklere dağıtacaklarmış ha. Ha Bay Vodya, tanıştığıma gerçekten çok sevindim. Eğer savaştan sağ çıkarsak sizi kupa meyhanesine beklerim. Saat altıda.
Umarım görüşürüz Bay Kemal.
İstikamet Stalingrad. Hitler! Hitler! Heil Hitler!
Soruyorum size! Ey Alman halkı! İngiliz ve Bolşeviklerin tavizlerine boyun eğip pes mi edeceğiz? Hayır! Onlara tam da duymaları gereken cevabı verdiniz. Artık zaman barış için gereksizce umutlanmanın zamanı değil. Artık zaman ipek eldivenleri çıkarmanın zamanıdır. Artık zaman Alman halkı için fedakarlıkların en büyüğünü yapmanın ve gerekirse canımızı Rus steplerinde vermenin zamanıdır. Önümüzdeki tehlikeler çok büyük. Ama eminim ki bizim de onlara vereceğimiz cevap bir o kadar büyük olacaktır. Ne kadar büyük bir güç fedakarlık çerçevesinde Hitler'e verilirse o kadar yıkıcı ve kuvvetli bir şekilde Ruslara doğru yürülür. O halde soruyorum size, topyekün bir savaş mı istiyorsunuz? Evet! Eğer gerekirse hepsinden daha büyük ve hepsinden daha radikal olabilecek bir savaş. O halde ayağa kalkın ve bırakın fırtınalar kopsun.
Çişimi yapıp geleceğim. Komutanım. Komutanım. Yarım erse gider iken paramayı Sandıydık. Bir hafta on gün sürer diyenlere kanmıydık.
Dur! Parolayı söyle!
Nihai zafer!
Nerelisin hemşerim sen?
Budweiser.
Budweiser. Çeksin o zaman. Kimliğini göster. Yavaş.
Dur! Senin burada ne işin var?
Ben nöbetçiyim. Senin burada ne işin var?
Birader, ben sabahtan beri yürüyorum. Şu Stalingrad denen yeri bulamadım. Sen nöbetçiysen kesin biliyorsundur ha. Söylesene nerede?
Stalingrad'da ne yapacaksın?
Ya ne yapacağım işte? Tabii ki Bolşevizm karşısında uygarlığı koruyacağım. Zaten reddedersen kafana bir kurşun tamam. Sıkıyorsa reddet. Evet.
Firarda mısın?
Firarda mı? Olamam. Neden? Çünkü o zaman beni vurman gerekir. Askerlik yeminimi tutmadım ve Führer için ölmedim diye. Heil Hitler!
Hayır! İnananlardan mısın?
Tabii ki.
Tabii ki mi?
Hayır. Tabii ki hayır canım. Olur mu öyle şey? Yok. Saçmalık.
E peki o zaman Stalingrad'da ne işin var?
Demin gösterdiğim belge var ya.
Evet.
Onu Stalingrad'daki bölük komutanlığıma imzalatacağım. Yoksa bir daha Prag'a bok görürüm ha.
Birader, ben sana şimdi desem ki Hitler benim bokumu yesin. Ben Rusların tarafına geçeceğim. Üstelik giderken seni de yanımda götüreceğim. Çünkü Çekçe Rusça'ya benzermiş. Öyle söylediler.
Doğru.
Ne dersin?
Yani e, <clears throat> Çekçe Rusça'ya benzer tabii ama biz onlarla anlaşamayız. Biz yabancıyız. Vallahi gelirdim ama benim Stalingrad'a gitmem lazım. Gerçekten. Ben en iyisi yoluma devam edeyim.
Bana güvenmediğin için öyle söylüyorsun. Yoksa gelirdin değil mi?
Yok canım. Hem bana sorsalar senin için çok sadık bir asker derdim.
Neden?
Çünkü saf değiştirip Rusların tarafına geçmek isteyen bir asker olsan, hani diyelim öyle olmuş olsan, şöyle seksen kalibre tüfek, içi dolu bir matara.
seksen kalibre, Bu olur mu?
İçi dolu mu?
Dolu.
Olur. Ve şöyle kaliteli bir dürbün götüreceğim, tamam mı?
Dürbün.
Hatta bunları böyle havada tutup götüreceksin ki adamlar seni düşman sanıp vurmasınlar ha.
He, o yüzden.
Aynen. Ama sen bunların hiçbirini yapmayacağın için bence sen çok sadık bir askersin. Anladın mı?
Anladım.
Tamam.
Tamam.
Ya birader yeter artık, Stalingrad'ın yerini söyle, donacağım burada hadi.
Peki birader, illa Stalingrad'da mezarımı bulacağım diyorsan ee, şu şu taraftan gideceksin. Hadi yolun açık olsun. Verdiğin akıl için de sağ ol. Ha, soran olursa seni ıncığına cıncığına kadar aradığımı söyle. Yoksa topa tutarlar beni vallahi.
Yüce Tanrım, bana eş bulmak üzere yapılan bütün girişimler sonuçsuz kalsa da, sonuç olarak aç kalsam da, kayıtsız ve şartsız Meryem Anam ve bütün azizler uğrunda yemin ederim ki, bundan sonra ölsem bile azizler ordusuna, bundan sonra ölsem bile Nazi ordusuna girmeyeceğim. Azizler uğrunda yemin ederim. Ve bu yeminimi şu anda Rusya'nın kar steplerinde taban tepmekte olan yakın dostum Şvayk'ın anısına armağan ediyorum. Şvayk, uysal bir insan. Amen.
Artık kalkabilirsin.
Yeminini de ettiğine göre artık evlenebiliriz. Bayan Kopeçka, keşke sizin de şansınız yaver gitseydi.
Bayan Kopeçka, gelirken Bay Proşka'ya rastladım. Size bir paketi gönderdi. Bir kilo kavurma. Nasıl yani? Proşka gönderdi mi?
Aslında gerek de kalmamıştı. Baluğun yemeksiz de yemin edebileceğini gösterdi değil mi?
Ama şunu da unutmamalı ki Bay Proşka'da aşkın laftan ibaret olmadığını gösterdi, öyle değil mi?
Keşke Şvayk da burada olsaydı. Ne mutlu olurdu. Ama şapkayı iyi koruyun Bayan Kopeçka. Eminim Şvayk savaş bittikten sonra gelecektir.
Şimdi bunun yanına bir güzel de mercimek olacaktı ki.
Dur!
Dur!
Lan yine mi sen?
Asıl yine mi sen?
Oğlum zaten yanlış tarif etmişsin. Döndüm dolaştım yine aynı yere geldim.
Şu taraftayım.
<laughs> Dürbünün de çok güzelmiş ha. Ruslara mı katılacaksın? Katıl anasını satayım. Katıl.
Katılacağım zaten. Bıktım bu Hitler'den de savaşından da. Adamlar savaş için İsa'yı bile Yahudilikten çıkardı da Germen tanrısı Wotan'a benzetti. Ne diyor Almanlar? Dünya kan gölüne dönse de Almanlaştıracağız. Ben onlardan olmayacağım arkadaş.
Oğlum bak, sen kaç saattir buradasın, hiç insan gördün mü? Yok. Oğlum bak burada donarız. Gel diyorum Stalingrad'a gidelim. Hem orada yemek yeriz, ısınırız, sonrasına bakarız valla.
Ben bu katillere daha fazla uymayacağım.
Ya Ya valla ben oradan...
Ruslar bu tarafta. Hadi yolun açık olsun.
Oğlum gitmesene ya.
Garson bana bir bira.
Ivana hala ortada yok bayan.
Bay Şvayk.
Stomolka Parkı'nda her gün binlerce Çek
Bayan Kopeçka Meyhanenizi kapatıyorum.
Bayan Koşe.
Bana vuramazsınız. İster birayı, ister
Adam neredeyse gidiyoruz.
Çok güzeldi doğrusu. Tanrım, umarım Schweyk o dondurucu soğuklarda donup kalmaz.
Bir yere uzanıp kalmasa bari. Derler ki donma başladığı zaman insan pek güzel bir sıcaklık hissedip uyuyakalırmış.
Sokak köpeğisin sen. Adın Ajax olsun, olur mu? Şimdi Stalingrad'a gideceğiz. Orada başka köpekler de var. Ortalık biraz hareketli. Ama köpekten çok avcı var. Eğer savaştan sağ salim çıkmak istiyorsan sıradan biri ol. Kusacaksın. Sineceksin. Ta ki ısırabilinceye dek.
Dur, dur. Şimdi değil. İşte o zaman göstereceğiz dünya kaç bucakmış. Hem bak savaştan sonra seni Prag'a götüreceğim. Orada, orada benim bir sürü köpeğim var ha. <laughs> Arkadaş olursunuz. <laughs> Bak orada ne var biliyor musun? Kupa meyhanesi var. <laughs> Orada bayan Kopeçka var. Balon var. <laughs> Tanıyor musun? Aman balona dikkat edelim ha, yemesin seni. Çok sever çünkü şerefsiz. <laughs> Şimdi bayan Kopeçka ne yapıyordur biliyor musun? Şimdi o et pişiriyordur ha. Ama ben ama ben balona dedim ki, balon dedim, biz eti birlikte pişireceğiz dedim. Ya, yani balon zaten bilmez ki et pişirmeyi. Ben gideceğim şimdi ona yardım edeceğim. Ama önce önce Stalingrad'a gitmemiz lazım. Nerede? Nerede? Hadi gidiyoruz. Kalk hadi. Hadi yürü. Hadi. Ayak. Kızım. Ayak.
Dur! Kimsin?
Neredesin? Neredesin? Haletler!
At! İsminiz?
Schweik! Budweiser! Buraya yardımınıza koştuk. Şu Stalingrad'ın yerini söyleyin yeter.
Şeytan alasıca! Şu Bolşeviklerin felaket trafiğinde ben de çıkaramadım ki yolumu. Halbuki haritada Rostov'dan Stalingrad'a serçe parmağım kadar bir yoldu. Hem de dümdüz. Ama şimdi bakıyorum çok daha uzunmuş. Bu kesin Bolşeviklerin bir savaş taktiği ha. Mesela şu anda ne önümü biliyorum ne ardımı. Halbuki ben güçlü olan hep yener diye düşünmüştüm Bay Schweik.
E öyle oldu zaten.
Schweik! Eğer Nazi İmparatorluğu bu savaşı kaybederse bunun tek sorumlusu tabiatın huysuz cilveleri olacak.
Öyleymiş ya. Kış ve Bolşevikler.
Öyle. Hem tarih bize ne öğretir? En Türklerden Herman bile demiştir ki...
İsterseniz şunu yolda anlatın. Yoksa burada heykel olacağız.
Tamam. O zaman ileri!
İyi ama ileri neresi?
Kuzey deneyelim.
Kuzeyde adam boyu kar var.
Güney o zaman.
Güneyde ölülerden oluşan dağlar.
Doğuya!
Kızıllar var.